Bir kadının ardışık iki veya daha fazla gebelik kaybı yaşamasına tekrarlayan gebelik kaybı diyoruz. Doğurmuş kadınların yüzde on beşi hayatında bir kere düşük yapmış oluyor. Peki ilk gebelikten sonra düşük yapma oranı ne dersek, ilk gebeliklerin yüzde on bir on beş gibi bir oranı da düşükle sonuçlanıyor. Ve ilk düşükten sonra ikinci düşük olursa bir sonraki gebeliğin düşükle sonuçlanma riski de yüzde yirmi beş otuzlara çıkıyor. Ama lütfen bu sizi şu şekilde korkutmasın. Bir düşük yapacağım, bundan sonra da düşük olur mu? Şöyle güzel bir haberim var. Ardışık üç düşük yapmış bir kadının hiçbir şey yapılmasa da yüzde yetmiş sağlıklı canlı bebek doğurma şansı var. Peki tekrarlayan düşük sebeplerine baktığımız zaman bir, fiziksel nedenler, iki, birçok araştırmalara rağmen nedeni bilinmeyen bir grup var. Nedeni bilinmeyen grup üzerinde daha detaylı konuşacağız. Çünkü hani modern tıbba göre nedeni bilinmiyor ama yapılan çalışmalar da bize şunu göstermekte. Bu nedeni bilinmeyen grupta en büyük neden psikonöroimmünolojik sistem. Bunun detaylarını konuşacağız. Şimdi fiziksel nedenlere bakalım. Fiziksel nedenlere geçmeden önce bir gebeliğin devamlılığı için gerekli olan şartlar ne? Bir kere normal sağlıklı bir rahmin olması lazım. Hatta şöyle daha rahat gösterebilirim. Normal sağlıklı rahimden kasıt işte bebeğin büyüdüğü rahim iç dokusunun yeterli bir hacimde olması lazım. Endometriyumun güzel çalışıyor olması lazım. Tabii ki yumurtalıklardan salgılanan hormonların rahim iç dokusunu ve rahmi gebeliğe uygun değişim süreçlerini oluşturabiliyor olması lazım. Yani yeterli östrojen ve progesteronun salgılanması gerekiyor. Gene rahim ağzının gebeliği taşıyacak kadar son aylara kadar sıkı bir şekilde kapalı olabilmesi gerekiyor. Peki bunlar olmazsa veya ne olunca buradaki sistem bozuluyor? Biraz ona girelim. Ee, özellikle fiziksel nedenlerde yüzde yirmi oranında tekrarlayan gebelik kaybına neden olan doğuştan rahim şekil bozukluklarını biraz konuşmak istiyorum. Tekrarlayan gebelik kayıplarına neden olan fiziksel nedenlerin başında doğuştan rahim şekil bozuklukları geliyor ve gebelik kayıplarının yüzde yirmisinden sorumlu. Şimdi anne karnında rahim gelişirken, oluşurken ki bu altıncı yedinci haftalarda oluşmaya başlıyor. Rahim iki yarım parça olarak oluşup ortada birleşiyor ve sonra bu ortadaki birleşme alanının erimesi lazım. Şuranın gitmesi lazım ki rahim tam bir boşluk haline gelebilsin. Fakat Bu e, gelişim sürecindeki bir takım aksaklıklardan dolayı rahim içinde perde dediğimiz rahimi ikiye bölen ve değişik boyutlarda olabilen septum olarak bilinen, şu şekilde daha güzel gözüküyor. Bir perde olduğu zaman bu infertilite sebebi olabiliyor, erken doğum sebebi oluyor veya düşük sebebi olabiliyor. Şimdi septum doğuştan şekil anomalilerine bağlı düşüklerin yüzde elli nedeni septuma bağlı. Bu iyi bir haber. Neden? Çünkü septum çok basit bir şekilde histeroskopi dediğimiz bir kamerayla girerek hemencecik burayı kesebileceğimiz bir doku, bir yapı. Bunu bir sonraki videoda, başka videolarda çok daha detaylı konuşacağız. Bunun dışında şekil bozukluklarından septumun dışında neler var? Ee, şuraya baktığımızda tek rahim olabilir. Bir rahim küçük kalıp bir tanesi normale daha yakın olabilir. Bu tür doğuştan şekil bozukluklarını genellikle ya infertilite olarak çift bize geliyor, detaylı araştırma yapıyoruz veya tekrarlamış düşükleri oluyor. Daha detaylı araştırma yaptığımızda görüntüleme yöntemleriyle tespit edebiliyoruz. Hiçbir şey yapmasak da bu tür kadınların düşüklerine rağmen sağlıklı bebek doğurma ihtimalleri var. Ancak tedavi edebildiğimiz noktada tedaviye özellikle düşük yaşandıysa da gerekli tedavilerin yapılmasını istiyoruz ki gebelik şansı özellikle otuz yedinci haftaya kadar ulaşan gebelik şansı artmış olsun. Fiziksel nedenlerden başka neler olabiliyor? Rahim içi yapışıklıklar, şurada gördüğümüz gibi buraya embriyonun yerleşmesini engelleyerek düşüğe neden olabiliyor. Daha doğrusu büyümesini engelleyerek düşüğe neden olabiliyor. Enfeksiyonlar düşük neden, çok az bir oranda olsa da enfeksiyonlar düşük nedeni olabiliyor. Kanın pıhtılaşma sistemiyle alakalı bir takım sıkıntılar, hani birçoğunuz duymuşsunuzdur, kanımda pıhtılaşma varmış onun için iğne oluyorum diye tedavisinde de kan sulandırıcı iğneler yaptığımız bir takım kan hastalıkları tekrarlayan düşüklere neden olabiliyor. İmmünolojik sistem tekrarlayan düşüklerin nedenlerinden biri gene. İmmünolojik sistemi biraz açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü normalde embriyo, fetüs anne bedeni için yabancı bir cisim. Çünkü onun genetiğinin yarısı babadan geliyor. Bu cismi aslında annenin bedeninden atması lazım. Çünkü bu bir antijen olarak algılanır anne bedeninde normalde, ama gebelik fizyolojisinde oluşan antikorlar bu tanınmayı engelleyerek annenin tüm beden zaten gebeliği korumaya yönelik çalışırken immünolojik sistemde atmaya değil de kabul etmeye yönelik bir sistem gelişiyor anne bedeninde. Eğer bu sistemde bir arıza varsa o zaman da bir takım otoimmün hastalıklarda mesela bu sistemin çalışmasını engelleyerek tekrarlayan düşüklere neden olabiliyor. Yine özellikle ilk üç aydaki düşüklerin en büyük nedeni, hatta yüzde altmış nedeni bebeğe ait genetik bir problem. Hatta burada e, sevindirici bir durum diye ben bunu düşünüyorum. Çünkü genellikle anneler çok üzülüyorlar ilk üç aydaki e, düşüklerden sonra. Ama olaya şu açıdan baktığımızda, yani zaten bu gebelik devam etseydi e, genetik bir problem olacaktı, sağlıksız bir bebek olacaktı. İyi ki de aslında gebelik devam etmedi diye düşünmek lazım. Böyle bir durumda özellikle tekrarlıyorsa anne babanın genetiğine bakılıyor. Anne babanın genetiğinde bir problem varsa preimplantasyon genetik tanı dediğimiz, yani tüp bebek yapıyoruz, embriyonun genetiğine bakıyoruz, sağlam genetik yapıdaki embriyoyu transfer ediyoruz. Fakat bazı çalışmalar diyor ki böyle yapmasanız da genetikte bir problem varsa bile hiçbir şey yapmadığınızda yüzde elli oranında sağlıklı bir bebek olma ihtimali var. Hani bu da iyi bir haber. Neden bunları aralara serpiştirerek söylemek istiyorum? Çünkü çoğu anne baba genetik problemli veya işte bir iki düşükten sonra dünyasını karartıyor. Zannediyor ki artık sağlıklı bebeği olmayacak. Onun için bunların altını çiziyorum. Neydi? Bir, tekrarlayan üç tane ardışık düşüğünüze rağmen yüzde yetmiş oranında sağlıklı bebeğiniz olabilir. Genetik problem anne veya babada genetik problem olmasına rağmen hiçbir şey yapmasanız da yüzde elli oranında sağlıklı bebeğiniz olabilir. Bunların altını çiziyoruz. Peki başka neler olabilir? Ee, fiziksel nedenlerden baktığımızda mesela bir takım vitamin ve mineral eksiklikleri, derin kansızlık bedenin, bedenin homeostazını bozacağı için beden çok gebelik işine girmek istemeyip ya hiç gebe kalmıyor veya erken dönemlerde gebelik düşükle sonuçlanabiliyor. Şimdi bunlar fiziksel nedenler. Şimdi nedeni bilinmeyen yüzde elli oranında e, tekrarlayan gebelik kayıplarında dedim ya hani araştırmalar aslında bu nedeni bilinmeyen grupta psikonöroimmünolojik sistemin sorumlu olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Biraz daha yakından bakarsak bedenin homeostazından sorumlu, yani her şeye duyarlı ve e, salgıladığı hormonlarla organların işleyişini yöneten hipotalamus denilen beynimizde bir alan var. Bir takım çekirdeklerden oluşmuş bir alan var. Şimdi hipotalamus her şeyden etkileniyor ya, duygu durumumuzdan, geçmişin hatıralarından, geleceğin kaygılarından, bedende olan bitenden, geçmişte yaşanmış sıkıntıların bedende oluşturduğu hafızadan falan bir sürü şeyden etkilenerek bedende bir davranış geliştiriyor. İşte hipotalamus eğer beynimiz, duygularımız, inanç kalıplarımız gebelikle ilgili bize negatif bir şeyler fısıltıyorsa, geçmişle ilgili negatif hipnozlarımız varsa, hani mesela üç kere düşük yaptınız. Bu sefer kadın neye inanıyor?
İnanmasa bile endişe duyuyor. Ya gene düşük olur mu? Ya ben zaten doğuramam ki. Bak bir çocuk yapmayı bile beceremedim. Zaten benim doğuştan rahmim çok kötüymüş. Yani bedenim benim bu çocuğu nasıl tutacak gibi gibi kaygılar varsa o zaman işte e, buradan çıkan nörotransmitterler, salgılanan peptitler, işte hücre yapısında oluşturulan reseptörler, muazzam bir sistem öyle bir hale geliyor ki gebeliğin fizyolojisi normal olarak işleyemiyor. Yani mesela diyelim ki biz fiziksel bir nedeni bulduk. beş tane kadın düşük yaptı. Sonra geldi, araştırdık, ettik. Fiziksel nedeni bulduk ve fiziksel nedeni çözdük. Hadi güle güle git. Sen hamile kalırsın. İşte otuz yedinci, otuz sekizinci haftada doğurursun demek bu kadar kolay olmuyor. Neden? Çünkü kadının korkuları var, endişeleri var, kaygıları var. Bunu lütfen bir yerde tutalım. Yani bedeni biz tekrarlayan gebelik kaybında fiziksel nedenleri bulup çözerken aynı zamanda şu soruları da sormamız lazım. Ya da fiziksel neden bulamadık, hani yüzde elli dedik ya, neden bulamadık. O zaman şu soruları muhakkak sormamız lazım kadına. Gebeyken kendisini nasıl hissediyor? Annelikle ilgili endişeleri var mı? Bu adamdan çocuk istediğine emin mi? Gelecek kaygıları yaşıyor mu? Doğum onun için korkunç mu? Çünkü bütün bunlar işte bu beynimizdeki vücudumuzu idare eden şefi etkilediği için o şefin bu işten emin olması lazım. Yani şef demeli ki tamam, sen annelik yolculuğunda güvendesin. Onun için bütün sistem gebeliğin oluşması ve devamlılığı için çalışabilir. Böyle bir mesaj gitmediği sürece organlar ne yapacağını bilemiyor. Ne yapıyor? Bu sefer korkuların tesiriyle kendisini bırakıyor. Yani çocuğu bırakıyor, gebelik sürecinden vazgeçiyor. Tabii burada sadece kadınla ilgilenmek, kadının duygularına bakmak yeterli olmuyor. Gebelik bir birlikteliğin ürünü olduğu için gebelikle ilgili sorunu çözerken muhakkak erkeği de olaya dahil etmemiz lazım. Kadınla erkek böyle bir süreçte muhakkak birlikte değerlendirilmeli. Hem duygu olarak hem fiziksel olarak. Ee, gene fiziksel nedenler arasında söylemeyi unuttum. Mesela sperm kalitesi, sperm morfolojisi, sperm D N A'sı embriyo kalitesini etkileyerek düşüklere neden olabiliyor. Onun için kadının bedeninde biz bir problem bulsak ve o sorunu çözmeye gitsek bile erkekten gelen spermlerin, enerjinin, duygunun iyi olduğuna emin olmalıyız ki Başka şekilde e, vakit kaybetmeyelim. Yine düşük sonrası annelerin yaptığı en büyük e, yanlışlardan biri kendisini suçlamak. O kadar çok anne diyor ki ya ben ne yaptım da düştü. İşte şu yolculuğa çıktım ondan mı düştü? İşte ne bileyim halıları silktim ondan mı düştü? Tatile gitmeseydim düşük olmaz mıydı? Arkadaşlar sizin yapabileceğiniz herhangi bir günlük yaşamdaki davranışla düşük olmaz. Düşük tehdidi var veya tekrarlayan düşükleriniz var. Yatarak zaten hiç kıpırdamasanız bile çocuğu içinizde tutamazsınız. Hani bir de dedik ya zaten ilk trimester, ilk üç ay düşüklerinin en büyük nedeni genetik problemler. Düşünün siz amuda kalksanız bile beden zaten o gebelik ürününü atacak, zaten de yapmayın. Onun için lütfen hani duygu durumlarımız bir sonraki gebelikleri de etkiliyor ya. Onun için şimdi gereksiz yere kendinizi suçlayarak, hele de çevreden gelen o vıdı vıdılarla daha da kötü kendinizi hissederek bir sonraki süreçleri de olumsuz etkilemeyin. Onun için hani bu bilgeliğe çift olarak ulaşmak çok önemli. Çünkü maalesef bazen erkekler de baba olamamanın kaygısıyla ve işte büyüklerden gelen bir takım e, suçlayıcı cümlelerle eşine yanlış yüklemeler, yanlış davranışlarda bulunup kadını daha da çıkmazın içine sokabiliyor. Onun için altını çizerek söylemek istiyorum ki tekrarlayan gebelik kayıpları tedavisinde hem fiziksel hem zihinsel olarak çift olarak ele alınmalı. Hem fiziksel destek hem psikolojik destek verilmeli ki bir sonraki gebelik çok daha kolaylıkla ilerleyebilsin. Bu videonun ana fikri şu olsun. Düşük yaptıysanız, tekrarlayan düşükleriniz varsa lütfen kendinizi suçlamayınız. Çevreden gelen suçlayıcı cümlelerin tesiriyle kendinizi kötü hissetmeyiniz. Neden her neyse bir sonraki gebelik planı yapılırken lütfen duygu durumunuzu da heyecanlı bir şekilde gebeliği bekler, kabul eder, korkulardan arınmış bir şekilde olacak kıvama getiriniz. Sevgiyle, muhabbetle efendim.